Sevgili dostlar, hepinize selamlar. Serimizin 5. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. En son görevlerimizi yapıyorduk. Eslant'a geçmeden buradaki görevlerimizi de bitirelim demiştik. Şimdi bu görevleri teslim edeceğim. Daha sonrasında da kaldığımız yerden görev yapmaya devam edeceğiz. Eslant'a geçeceğiz ve Eslant'taki görevlerimizi tamamlayacağız. Evet, kafalık sanırım son parçaydı. Onu da aldık. Troll setimizi de tamamladık. Çok güzel. Hemen buradaki XP'lerimizi alalım. Crazy Oz var. 5 milyon veriyor. Hornet var. 4 milyon veriyor. Bunları daha sonra yapalım. Şimdi Eslant'a geçelim. Oradaki görevlerimizi alalım. Tekrardan buluşalım. Evet, Eslant'a geldik. Görevlerimizi aldık. Şimdi materyallerimiz vardı. Hemen onları alalım. Böyle yapsak. Ya taşısak. Evet. Of the Leader. 5 tane. 5 tane. Evidence. Eski. 10 tane. Alacağız. Bundan da 10 tane istiyor. Hemen verelim bunları. Evet. Bir alalım. Bir de 9K. 9K. <clears throat> Affedersiniz. 14. Bundan alalım. 9 adet lazım.
Bundan bir tane lazım. Bundan 10 tane lazım. Çok güzel. Bunları da verelim. Sonra kesme görevlerine geçelim. Çok güzel. 67 olduk. 70'e adım adım. Şimdi. Moonlight. Olur. Atros. Bunu alalım. Harpy alalım. Alalım. Troll. Iron Claw. Tamam, şimdilik bunlar yeterli. Ben hemen gideyim bunları yapayım. Görevler bittiğinde tekrar buluşalım. Hedefimiz 70 olmak. 3 levelimiz kaldı. Bakalım neler yapacağız. Harpy görevini yapmaya geldim ve bakın neyle karşılaştım. İnanılmaz ya. Eslant'ın göz önünde. Ya böyle bir şey olamaz ya. Ya bunun hala duruyor olması, bunların hala burada bunu yapıyor olması gerçekten inanılmaz ya. Abi şunlara bakar mısın ya? Şaka gibi. Ne diyelim abi, oyunun geldiği son nokta bu. Yapacak hiçbir şey yok. Ben bir de Kamp 2'ye bakayım. Abi burayı da göstermek istiyorum size ya. Kosp'un olmadığı hiçbir yer yok. Bak abi izle. Böyle bir şey yok ya. İnanılmaz bir şey ya. Bunlar nasıl ban yemiyor abi? Bak bak bak. <laughs> Yazık ya. Gerçekten çok yazık. Her slotta birisi var abi. Her slotta mutlaka birisi var. Yani nasıl bu kadar çoğaldılar? Buna nasıl müsaade ediyorlar? Gerçekten çok şaşırtıcı ya. Abi şuna bakar mısın ya? Yani bu oyunun bu noktaya gelmiş olması gerçekten çok kötü. Keşke Eslant'a geçmeseydik. EMC'de her şey daha güzeldi. Yani buna nasıl müsaade ediyorlar ben anlamıyorum. Bu kadar göz önünde. GM'ler bunları fark etmiyor mu, görmüyor mu, gezmiyor mu? Ben anlamıyorum gerçekten arkadaşlar. Çok üzücü. Evet dostlar. Gördüğünüz gibi 70 level olduk. Çok şükür. Görevlerin birçoğunu yaptım. Yani tek başıma kesebildiklerimi, yapabildiklerimi yaptım. Zaten çoğu slotta Cosper dolu olduğu için onlara KS atmam yeterli oldu. Özellikle Gargoyle'da. Şimdi 70 skillini açmamız lazım. Bunun için de 5 tane toza ihtiyacım var. Hemen şuradan bakalım fiyatlar neymiş. Ne kadara satıyorlarmış. 2M. Bize 10M para lazım. Hemen gidelim. Paramızı alalım. Gelelim. Ondan sonra tozumuzu alalım. 70 skillimizi açalım. Daha rahat, daha güzel, daha kolay mobları keselim. Ben hemen bunları halledeyim. Skill açtıracağımız zaman tekrardan görüşürüz. Evet, hemen buradan skillimizi açalım. Çok teşekkür ederiz. Evet, Bowling Sword hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar ben şimdi Z4'teydim. Bir Z1'e geçmek istiyorum. Z1'e geçeceğim. Bakalım belki orada quest yapan ya da yardım eden birisi olur. Eğer olursa orada bir quest görevini yapıp hemen quest'imizi almak istiyorum. Ben bir giriş yapayım. Tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Görevlerimizi çoğunu yaptık. BDW'ye katıldık. Şimdi ne oldu?
Niye? Burada VIP açamıyor muyuz? Ne alaka? Of of. Bir mage gördüm sanki.
Yeah, it's your boy Childs. Real hip hop. Let's go. Yeah. Ain't nobody get the game that be messing with the beast, you be messing with police. You a bitch and all that, a snitch and all that. The grip will go clack and spit it go clap. Your shit would go back. I spit is all crack. You know that it's all facts. You're ready to fall back, get off the ball sack. You're telling all your friends that what you call that, we call it a whole rat. Hit 'em with the rhythm and the rhythm. I'm the one that gotta kill him, and you feel it with the fire while we burning up the ceiling. I did it and I shit it on top of the killers. Glock in the trigger, stopping the filler, got a block with gorillas. Stopping the killer, it don't stop when they shiver. I shock that they bitter, stop when you're better. Now it's full of cheddar. I'm good in the hood. If you dropping a letter, I'm a god in the hood. You don't wanna pass by, niggas get robbed in the hood. There's a mob in the hood. There's a cloud full of lightning and the fog in the hood. Doing what I could, they don't jog in the hood. They trying to get paid and no jobs in the hood. When you sitting in a set, they ain't writing your letters. Ain't no credit or debit because they giving me headaches. Like you're sitting with the medics and they gotta go and get them. Your chick is getting jelly and she going through your celly. You're chilling in the telly, heavy steady and ready with deli machetes I rip through your belly. Nobody could do it the way that I do it. I'm bringing influence to it, the acid, the flames, the fire and fluid. Your life will be ruined. I am the monster, came here to conquer. Popping the rocket, you know how I launch it. Funny you laughing, making this money, I bag it. Know how I'm gully, I'm blasting. Hungry and starving, stomach with acid. Gripping that desi while going through traffic. I'm a magician, I'm working my magic, bursting the ratchet. You reversing your casket. Moving that snow in the plastic. Soon as it open, they sniffing fantastic. Popping the toast, shocking your ghost. Shotty is smoking, your body is broken. I'm probably provoking you clowns. Suplex to the floor, you open the ground. You swim in the ocean, they're hoping you drown. King of the throne, there's gold in the crown. Ghosts in your town, we're moving around to the iron bland. Put the beam to your chest like Iron Man. Let the pressure from the bullet break your diaphragm. Trying to move some weight with no diet plan. But they hate on me, trying to put the jakes on me, trying to put the snakes on me. Superman with the flow, put the cape on me. Now her birthday, she put the cake on me. Tell her that I'm cruising with the renegades.
Yeşil kutumuz hayırlı uğurlu olsun. İlk yeşil kutumuz. Şimdi Manes etkinliğimiz bitti maalesef. Maalesef çünkü çok sevdiğim bir etkinlik. Onun yerine Full Moon geldi. Girebilirsek ona gireceğiz. Evet.
İçeri girelim. Girdikten sonra tekrar buluşuruz arkadaşlar. Evet, içeriye girdik arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Çok uzun zaman oldu bu etkinliğe girmeyeli. Yani nerede ne yapıyorduk, nasıl oluyordu çok hatırlayamıyorum. Onun için hatam olursa kusura bakmayın.
Evet sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi çok beceriksizce oldu. Çok uzun zaman olmuştu oynamayalı. Kaç tane toplamamız gerek? Kaç tane ne veriyor? 250 taneye Old Draki Supply, 350'ye Draki Supply Box.
Evet. Tamam, ben bununla ilgili biraz videolar izleyeyim. Videolara bakayım. Nasıl oynanıyor bir öğreneyim, tekrar hatırlayayım. İnşallah bir dahakine daha güzel olur. Sevgili dostlar, bu bölümümüzün de sonuna geldik. 70 level olduk. Questlerimizi yaptık. BDW'mize girdik. Full Moon'a girdik. Şimdi ben bir pazar kuracağım biliyorsunuz. Biraz pazar yapmamız lazım. Paraya ihtiyacımız var. Biraz paramız var. 40M vardı. 10M harcadık. 30M kadar paramız var ama yine de paraya ihtiyacımız olacak. Onun için bu sayfamız bizim. Hemen bunları da buraya koyalım. Evet. Arkadaşlar pazar grup kurup kapatacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayalım. 6. bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Hoşça kalın.